Profesör Doktor Mete Güngör, siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Siz de jinekolojik kanserler, yani biraz açabilirsek onu. Evet, buyurun.
Tabii. Şimdi kadın kanserleri de biraz evvel meme kanseri konuşuldu, prostat kanseri konuşuldu. Kadınlarda en sık görülen kanserlerdendir. Bunların arasında nelerden bahsediyoruz? Yumurtalık dediğimiz yumurtalık kanseri, rahim kanseri ve özellikle de rahim ağzı kanseri. Ve bu kanserler oldukça tedavi edilebilir duruma gelmeden önce öncelikle çok erken safhada tespit edilip tedavi edilme şansı var. Kanser olmadan önce. Dolayısıyla özelliği bu kanserlerin tamamen kür edilebilecek potansiyele sahip oldukları için tarama ve erken tanısı çok önemli.
Evet, mesela bu rahim ağzı kanseriyle de ben çok ilginç bir şey buldum. Dünyada bu cinsel yolla mı bulaşan bir hastalık?
Evet. Evet.
Ama mesela aşağı yukarı diyorlar ki her kadında olabiliyormuş. Fakat çok az kadın, %2'si falan yakalanıyormuş değil mi bu şey?
Doğru. Şimdi şöyle, dünyada bir mikrop var ortalıkta.
Hı hı.
Cinsel yolla bulaşan bir mikrop ve bu rahim ağzı kanserlerinin %99'undan sorumlu bu. Dolayısıyla bütün dünya kadınlarının %50'si ile 80'i arasında bu virüsle, bu mikropla karşılaşma ihtimalleri var. Ancak hepsi kanser olmuyor, hepsi rahim ağzı kanseri olmuyor. Sadece virüsü alanların çok az bir kısmı, %10'dan az bir kısmı eğer immün sistemi o virüsü ortadan kaldıramamış ise öncelikle kanser öncesi lezyon ve daha sonra da yaklaşık 9-15 yıl içinde de rahim ağzı kanseri olma ihtimalleri var.
Hı hı.
İşte şansımız şu, o 9-15 yıl içinde biz onu daha kanser olmadan tespit edip ortadan kaldırabiliriz.
Hı hı.
Hiçbir zaman kanser olmayabilir o hasta, rahim ağzı kanseri olmuyor.
Yani bu hasta bunu belki 10 yıl o taşıyabiliyor bu virüsü.
Virüs olabilir, virüs olabilir. Virüsle mücadele etmiyoruz biz. Virüsün yapmış olduğu lezyonla mücadele ediyoruz. Dolayısıyla virüs immün sistem tarafından temizlenebilir.
Hı hı hı.
Ama temizlenmeyenleri de çok basit bir teknik, simir tetkiki, PAP test dediğimiz testle tespit edip ortadan kaldırabiliriz.
Evet. Peki virüs aşamasında görebiliyor musunuz siz bu smear testiyle?
Biz virüsü aslında takip etmiyoruz dediğim gibi.
Ha,
Biz virüsün rahim ağzındaki hücrelerde yapmış olduğu değişikliği takip ediyoruz.
anlıyorum. Yani o zaman hastalığa dönüştüğü anda görülebiliyor.
Evet. Ve şansımız şu ki bir süreç var. Kanser öncesi lezyon olarak, yani daha kanser olmadan önce belli bir süreç geçiriyor.
Hı
Çok uzun bir süreç bu.
hı. Anlıyorum.
Dolayısıyla o süreç içinde tespit edip tamamen küre yapabiliriz ve eğer düzenli tetkiklerini yaptırırsa, yıllık tetkiklerini yaptırırsa, simir tetkiklerini yaptırırsa kadınlar hiçbir zaman rahim ağzı kanseri olmayabilirler.
Peki rahim mesela çok eşli kişiler de daha mı fazla görülüyor rahim ağzı?
Evet. Onun da anlamı şudur. Şimdi bu bir virüs, cinsel yolla bulaşan bir virüs. Sizin ne kadar çok partneriniz olursa, ne kadar erken yaşta cinsel ilişkiye başlarsanız veya partnerinizin ne kadar çok fazla partneri olursa o zaman o virüsü alma ihtimaliniz çok daha fazladır.
Evet, yumurtalık kanserinde de şöyle bir şey var galiba, çocuk doğurmamış kişiler ya da düşük yapmış kişilerde ya da geç doğum yapmış kadınlarda mı daha fazla görülüyor bu?
Şimdi evet, yumurtalık kanserinin mekanizmalarından bir tanesi fazla yumurtlamadır. Eğer fazla yumurtlama olursa yumurtalığın üzerinde meydana gelen hasar daha fazla olacaktır. Bu nedenden dolayı eğer erken menarş dediğimiz adet görme ve geç menopoz dediğimiz süre, dolayısıyla bu aradaki adet gördüğünüz süre ne kadar uzun olursa sizin o kadar çok yumurtlamanız olur. Ve de dolayısıyla da yumurtalık üstündeki hasar daha fazla olup kansere yol açabilecektir. Onun dışında eğer biz yumurtalığı indükleyecek, stimüle edecek ilaçlar kullanırsak, bu tüp bebek ilaçları gibi, o ilaçların da aynı etkiyi yapıp hasar yaratma ihtimalleri var. Bir de yumurtalıkta tabii çok özel bir durum var. Ailevi geçiş vardır. Yaklaşık %10'u ailevi geçişlidir. Ailede özellikle yumurtalık kanseri, meme kanseri olan insanların bir miktar daha yakından takip edilmesi gerekebilir.
Bir sürü insan da sırf yumurtalık kanseri olma korkusuyla rahmini mi aldırıyormuş? Böyle bir şey mi var? Yani insanlarda büyük bir korku olduğu doğru mu? Hani belli bir yaştan sonra kadınlarda böyle bir...
Şimdi bu tabii böyle bir mesaj vermemek lazım. Hiçbir zaman bu korkudan dolayı bir yumurtalık alma ameliyatını provoke etmemek gerekiyor.
Evet.
Ama tabii ki belli kriterleri var. Hangi grup hastanın eğer koruyucu amaçlı yumurtalığının aldırırsa bundan yarar görür. Bu mesajı çok iyi vermek lazım. Bu hasta grubunu iyi seçmek gerekiyor.
En risk altında olanlar kimdir?
Eğer birinci derece 50 yaşından küçük yaşta annesinde, teyzesinde, kız kardeşinde, anneannesinde meme kanseri, yumurtalık kanseri var ise o grup hasta birazcık daha fazla yumurtalık kanseri olma riski olan gruptur. Ama onlarda bile biz hiçbir zaman hani gidin de yumurtalıklarınızı aldırın diye bir mesaj vermiyoruz.
Anladım. Anladım. Belçika'dan bir telefonumuz varmış. Buyurun Mine Hanım.
Alo, iyi akşamlar, iyi yayınlar.
Evet. Teşekkürler Mine Hanım. Buyurun.
Konuklarınıza da iyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun.
Benim 2 sene evvel akciğer kanserinden babam vefat etti. Bu zaman zarfında 7 ay sürdü. Biz hastanelere çok gittik geldik. Bir ayında da ben oradaydım. Hani çok değişik açılara ışık tuttunuz. Teşekkür ediyorum size ama isterdim ki orada Sağlık Bakanlığı'ndan bir kişi olsun. Yani bu benim sorularımı cevaplayacak bir insan olsun. Bu hastane gidiş gelişlerimizde yani hastanelerin hali cehennem. Bu hastaların yaşam standartlarını yükseltebilmek için bir şeyler yapılması gerekiyorken tam tersi hani çok yaşam standartlarını düşürecek çok ortamlar var. Ellerinde 8 kilo kemoterapi ilaçlarıyla hastalar 10-15 metrelik kuyruklarda bekliyorlar. Bunlar kanser hastaları. Ve ben babamın yanındaydım. Sağlıklı bir insandım. Bana bile çok yorucu geldi.
O kuyrukta bekleyen tek başına kimsesiz insanlar da vardı ve çok zor durumdaydılar. Ve kuyruklarda kapı kuyruğun ucuna geldiğinizde size sorulan şey çok saçma ve komik geldi bana. Kemo eldiveniniz var mı? Hani hastalardan eldiveni kendileri getirmesi bekleniyor. Hastane içinde satılmıyor. 2 otobüs değiştirip bilmem neredeki eczaneden para verip bir eldiven getirmeniz gerekiyor. Dediğim gibi ben sağlıklıydım. Ben gittim babam için eldiven aldım ve bir amca yazık orada. Ben hani kendi hastamı bıraktım, onun haline üzüldüm. Yere çöktü, ellerini başını ellerinin arasına aldı ve ağlamaya başladı. Hani ben ne yapacağım? Ben o amca için de aldım ama ben bir kişiye yardım edebildim. O kuyrukta 30-40 kişi vardı ve her gün aynı, aynı davalar.
Evet. Evet.
Hani insanların sağlık hizmeti alabilmesi için ne yapması gerekiyor? Benim babam 25 sene işçilik yaptı bu devlet için. 25 sene çalıştı, emekli oldu ama aldığı sağlık hizmeti çok dar bir çerçevedeydi.
Hı hı hı.
Ve bu gibi konulara da yani bilmiyorum, bir ışık tutarsanız belki bir başka bir programda.
Tabii mutlaka, çünkü 13 hafta boyunca her pazar buradayız ve bu konularda konuşacağız. Işık tutmaya çalışacağız.
Bir de
Tabii evet, buyurun. Buyurun.
hasta yakını olmak konusunda konuşmak istiyorum. Çok zor bir dönem, çok zor bir... Hani hastalar için çok zor ama yakınları için daha da zor. 2 sene geçti. Ben hala atlatabilmiş değilim. Bir telefon çaldığında tüylerim dikenleniyor, yüreğim hopluyor. Yani sanki kötü bir haber gelecekmiş gibi.
Evet.
Psikolojik destekten bahsediyoruz. Hani biz hastalarımıza destek alamadık ki.
Onu evet yayının başında da konuştuk. Özellikle hasta yakınları için daha zor.
Evet.
Çünkü belli bir şey dayanıyorlar, dayanıyorlar. En sonunda onlar bir patlama yaşıyor. O en önemli mesela kendi aramızda da konuşuyorduk. Mesela şöyle bir şey söylüyorlar. Hani bir şey istiyor musunuz? Bir şeye ihtiyacınız var mı deyince hasta yakınları hani kibarlık olsun diye şey diyorlarmış. Yok, hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Halbuki mutlaka söylemeleri lazım neye ihtiyaçları olduğunu. Evet, çorba yapacak birine ihtiyacımız var demek gerekiyor. Veya işte şunu ne bileyim kemo eldiveni alacak birine ihtiyacımız var demek gerekiyor.
Evet.
Bunu söyleyebilmek gerekiyor. Bu acı günleri efendim, buyurun.
Tabii anlıyorum ben sizi ama kemo eldiveni sadece küçük bir örnekti. Hani olaya ilgi çekmek amaçlı.
Kesinlikle.
Yani illa insanlar bir şekilde bütünleşiyor bu hastalığa karşı koymak için ama hani ben de isterdim ki ben yurt dışında yaşıyorum. Benim yaşadığım ülkede hayvanlara bile daha daha büyük Hizmet sunuluyor sağlık anlamında.
Evet.
Hani benim kendi memleketim bunu yaptığı zaman, benim babam 25 sene bu memlekete emek verdiyse karşılığında bir şeylerin alınmaması çok kötü bir duygu yani.
Haklısınız. Haklısınız. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Bu acı günleri unutmanız için de inşallah tabii ki ülkemizde de çok daha hizmetler de artıyor ve iyiye bir gidiş var. Bu arada size biz Acıbadem'den bir hediyemiz olacak. Lütfen arkadaşlarımızla da yayından sonra ilişkiye geçerseniz en azından o yaşadığınız kötü günleri unutursunuz. Evet Feraycığım, sen anlatabilir misin bu yaşadığın belki o kötü günlerdeki stres miydi? Ben o dönem bir şeyle
Yani tabii bunu çok net olarak bilmiyorum ama mutlaka stresin, üzüntünün herhalde etkisi vardı.
ne kanseriydi senin atlattığın?
Meme kanseri. Ben tabii çok tesadüfen öğrendim. Bir arkadaşımı doktora götürmüştüm. Göğsümde kitle vardı, bayağı da büyüktü uzun zamandır. Arkadaşımı doktora götürdüğümde işte bahsettim böyle bir şey var diye. Genel cerrahtı gittiğimiz doktor arkadaş da bir bakayım dedi. Baktı ve bakınca bu iyi değil, kötü dedi. Hemen bakar bakmaz elle muayenede. <laughs> Ya o anda hiçbir şey hissetmedim. Ne bileyim böyle çok normal bir şey söylüyormuş gibi geldi. Herhalde algılayamadım tam olayı da. Hemen bir biyopsi yapalım dediler. Biyopsi yapıldı. İşte birkaç gün sonra aldık. Çok kısa sürede ameliyat olman gerekiyor dediler. Tamam dedim. Ben böyle gayet sakin. Bir hafta içerisinde ameliyat oldum. O ameliyata kadar olan ya da daha doğrusu kemoterapiye kadar olan sürede çok böyle çok fazla üzülmedim. Çok incinip yaralanmadım ama kemoterapi süresi çok kötüydü. Hemen hemen hiç ağlamadım diyebilirim. <laughs> Belki bir kere olmuştur. Ama benden çok ailem ve çevremdekiler etkilendiler. Genelde de öyle oluyor galiba. Hastadan çok hasta yakınları bu durumdan etkileniyorlar. Ben onları teselli etmeye çalışıyordum.
Sen evlenmiştin değil mi? Yeniden evlendin.
Aha, evlenmiştim. Ben hazır doktorumuz buradayken bir şey sormak istiyorum.
Bir yuvan var.
Ben 39 yaşındaydım bu hastalığa yakalandığımda. İşte 3 sene bitti, 4 yıla girecek. O sırada çocuk için bir tedavi görüyordum. Bebek sahibi olmak için. O kullandığım ilaçların da acaba etkisi olmuş olabilir mi diye düşünüyorum. Ne güzel buradayken sorayım.
Hı.
Şimdi meme ile ilgili olabilir ama bunu gösteren çok net bir data yok. Ama yumurtalıkla ilgili söyleyebilirim.
Hı hı.
Geçmişinde bu tür uzun süreli ilaç tedavileri alan insanların gelecekte yumurtalık kanseri ortaya çıkartma ihtimalleri birazcık daha fazla.
Peki meme kanseri geçirenlerde yumurtalık kanserine yakalanma riski daha fazla mı?
Evet, onun da daha fazla olduğunu söyleyebilirim. Tabii bunu rutin olarak bakmıyoruz ama altta yatan bir takım genetik hatalar, genetik bozukluklar var. Eğer onlar bir şekilde tespit edilirse size daha net bir şekilde bir bilgi verilebilir ama onun da rutin bakımı yine önerilmiyor ki hayat formatınızda bir önemli bir değişiklik yapmamak için. Ama sizin yaşınıza gelmiş ve meme kanseri erken yaşta olmuş birisinde eğer bir mutasyon dediğimiz o genetik hatayı bulur isek ondan sonraki süreçte hayatınızı yumurtalıklarınızı profilaktik yani koruyucu amaçlı aldırmak düşüncesi doğabilir sizde ve böyle bir şey yaparsanız yumurtalık kanserinin %97 oranda gelecekte olasılığı ortadan kaldırabilirsiniz.
Hattımızda Ayşe Gencer var. Merhaba Ayşe Hanım. Nereden arıyorsunuz?
Merhaba, ben Almanya'dan arıyorum.
Evet, nerede Almanya'dan?
Frankfurt.
Frankfurt'tan. Evet, buyurun Ayşe Hanım.
Tamam, size sadece paylaşmak istediğim bir şey vardı. Ben 19 yaşındayım. Bundan bir sene önce ne diyorlar şimdi? Kas kanserine yakalandım. Ondan
Kan kanseri.
bu efendim?
Kan kanseri.
Yok, kas. Yani kasla ilgili benim hastalığım kasla ilgili.
Kas kanseri, kas, evet.
Ayağımda çıktı. Ayağımda çıktı sol tarafında. Sonra kemoterapi gördüm. Ayağımdan sonra boğazımın oraya fışkırdı. Ondan sonra dediler doktorlar iki parmağını almamız gerekiyor. Kusura bakmayın, çok heyecanlıyım.
Evet.
İki parmağımı almanız gerekiyor. Ondan sonra kemoterapiden sonra bu iki parmağımı da aldılar. Oraya da ışın tedavisi verdiler. Boğazıma da ışın tedavisi verdiler. Yani bunu...
19 yaşındasınız galiba, değil mi?
Evet.
Çok gençsiniz.
<laughs> Evet, öyleyim.
Evet. Peki neden kaynaklandı bu biliyor musunuz? Bu Frankfurt'ta mı oldu bu şey ameliyatlarınızı?
Ben Frankfurt'ta, boğazıma Frankfurt'ta oldum. Ayağım iki parmağımı Mainz'da aldılar benim. Mainz Uniklinik, Johannes Wolfgang Klinik'te aldılar.
Hı hı. Hı hı hı. Evet, peki paylaşmak istediğiniz bu süreçte şimdi ailenizle beraber misiniz şu anda?
Tabii ki çok, yani en çok yani çok önemli olan şey aile. Yani aile desteği çok önemli. Dost, arkadaş, ne bileyim her şey çok önemli. <laughs> Kusura bakmayın, sesim titriyor. Çok heyecanlıyım.
Çok haklısınız tabii, bu kadar önemli bir şey paylaşıyorsunuz bizimle.
Evet, yani bütün hastalara yani bir destek, en küçücük moral olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Çünkü ben kendimden biliyorum. Yani her seferinde böyle bakıyorum yani televizyona, çok yani hastalar konuşuyor, ediyor. Yani <laughs>
Evet, bir de hakikaten bakın yayının başında şey konuştuk. Saçlarının dökülmesi bile hastaların moral bozukluğu ama sizin ayak parmaklarınızı kesmişler ve hala moraliniz gayet yerinde, hayata sarılmışsınız, gayet mutlu ve hayata direnciniz var. Bu da bizi ve dünyada sizi bugün dinleyen, çünkü bizi Belçika'dan aradılar, Hollanda'dan aradılar, Almanya'dan aradılar, Fransa'dan aradılar ve her yerden dinliyorlar. Bu kişilere de büyük bir moral verdiniz.
Tabii.
Çok teşekkür ediyoruz paylaştığınız için.
Bir şey daha diyebilir miyim?
Buyurun.
Yani bu saç dökülme gibi olay, bu tabii bende de oldu. Bende hiçbir tüy kalmamıştı. Bu saçım, her şey, benim çok uzun saçlarım vardı. Hepsi döküldü. Ama inanın saç hiç önemli değilmiş. Yani hepsi çıktı bile.
En önemsiz tarafı.
En önemsiz, evet.
En önemlisi yani sevgi, aile desteği, moral çok önemli.
Saç nasıl olsa çıkıyor.
Çalışıyor mu acaba? Çalışıyor mu?
Şu anda çalışıyor musunuz?
Ben okula gidiyordum. Okulu işte inşallah 2 ay sonra ben okula başlayacağım tekrar.
Çok güzel, evet.
<laughs> Evet.
Yani çünkü fiziksel olarak da biz hayatımızda yani fiziksel olarak değil, varlığımızla, düşüncelerimizle, söylediklerimizle varız. Yani bugün bu televizyonda verdiğiniz umutla varsınız siz insanlara.
Evet.
Ya yoksa fiziksel olarak biz sizi görmüyoruz, değil mi? Ama söylediğiniz şeyle var oluyorsunuz ve insanlara bir umut veriyorsunuz. Bu, evet.
Ama şunu da söylemek istiyorum. Benim şu an yani sağlığım çok iyi. Allah'a bir şükür.
Çok güzel.
Yani her şey tamam. Yani ben, artık o kanser, tümör şeyleri kalmadı bende. Her şey iyi yoluna gidiyor Allah'a şükür. O yüzden okula başlayacağım. Yani bütün hastalara buradan şifa diliyorum. Hiç kimse kafasına takmasın. Çünkü gerçekten moral çok önemli. Moral, moral, moral.
Peki Türkiye'ye gelecek misiniz?
İnşallah, inşallah efendim.
Evet.
İnşallah çok istiyorum bu yaz. İzin verirse doktorlarım şu an izin veriyorlar ama yani izin vermezlerse de inşallah seneye. Bir sene de gitmiyorum.
Evet, geldiğiniz zaman veya akrabalarınıza da söyleyin. Size boştan bir hediye çeki, 300 liralık hediye çeki armağan ediyoruz ve bu istediğiniz herhangi bir şeyi alabilirsiniz Türkiye'den.
Çok teşekkür ederim. Hı hı.
Böylece moralinize biraz katkıda olur.
Çok sağ olun.
Lütfen arkadaşlarımızla ilişki kurun. Çok teşekkür ediyorum.
Sizden de çok teşekkür ederim. Oradaki doktorlardan hepinizden teşekkür ediyorum.
Evet, evet.
Hayattan kopmamak gerçekten çok önemli.
Evet.
Yani işte hastayım deyip böyle kendini kapatmak, dışarıya çıkmamak, bir şey yapmamak insanı daha kötü duruma sokuyor. Ben kemoterapi alıyordum. 10 gün mesela evden dışarıya çıkamıyordum hiç. İşte dikkat etmek zorundayım, mikrop kaparım falan diye, bağışıklık sistemi zayıf. 10. günü bekliyordum dışarıya çıkmak için. 10. günümde oluyordu, hemen sokağa atıyordum kendimi, arkadaşlarıma işte gezmeye oraya <laughs> buraya. İşte çalıştım da o dönem, hiç hayattan kopmadım ve hastaymışım gibi davranmadım hiç.
Obezite, şişmanlık rahim kanserlerinde önemli faktörlerden bir tanesidir. Bütün rahim kanserlerine baktığınızda büyük bir kısmının şişman yapıda olduklarını, hipertansif, diyabetik yapıda olduklarını görürsünüz. Çünkü oradaki yağ dokusu, fazla yağ dokusu bir anormal östrojen kaynağıdır. Ve östrojen, anormal östrojen kaynağı da rahim kanserlerinde önemli bir rol oynayan faktör. Bir de sigaradan bahsetmek istiyorum. Özellikle çok partner artı sigara rahim ağzı kanserlerini artıran durumlardan bir tanesi. Çünkü sigara rahim ağzındaki hücrelerde bir takım anormal değişiklikler yapıp dıştan gelen etkilere daha maruz, daha hassas bir noktaya çeker.
Evet.
Özellikle de sigarayı kadınlar için de bizim açımızdan da önemsiyorum.
Zaten meme ile rahim çok bağdaşıyor. İkisinin de etkenleri ortak.
Evet.
Yani o konuda ortak bir nokta, çıkış noktası var. Yalnız Feray Hanım bir şey söylemişti. Ben bir işte çocuk için tedavi gördüm. O mu beni kanser yaptı diye. Bilmiyorum, kanser olduğunuz süreyle, hayır, tedavi gördüğünüz süre ne kadar bir zamandı?
Yaptı değil de acaba tetikledi mi falan.
Oraya bir açıklık getirmek lazım. Yani çünkü eğer kanser olmadan
Çok uzun değil. Bu hastalığın teşhisinden önceki bir yıl. Evet, çok şey değil.
kesinlikle burada söz konusu olamaz.
Evet, çok kısa bir süre.
Yani burada sizin kanserinize, meme kanserinize gördüğünüz çocuk tedavisi yol açmıştır demek mümkün değil bir kere.
Belki tesadüfen denk gelmiş olabilir.
Bu sürede kanser olunmaz. Sadece hiçbir zaman hormon tedavisi kanseri başlatan birinci etken değildir. Sadece biraz hızlandırmış
Hızlandırabilir.
Hı.
olabilir.
Ha, o anlamda sordum.
Olayı öne almış olabilir.
O anlamda sordum.
Yoksa yani burada tabii topluma yanlış bir mesaj vermiş olacağız.
Hı hı.
O zaman kadınlarımız böyle bir tedaviden de ürkeceklerdir.
Doğru, doğru. Hı hı.
Her türlü hormon tedavisinden.
Doğru.
Hiçbir zaman bir hormon tedavisi mutlaka kadında bir meme kanseri yapacaktır demek doğru bir yaklaşım değil.
Hı hı.
Sadece hormona duyarlı bir tümörse sizinki, onun 2-3 yıl sonra çıkacakken biraz onu öne çekmiş olabilir.
Hı hı. Erken. Çünkü memede kitle vardı ben tedaviye başladığım zaman ama tabii o zaman farkında değildim. Ama daha sonra işte koltuk altımda çıktı, lenf bezlerine sıçramıştı. O döneme denk geldiği için sordum hani
Yalnız şu da var. Yani bir kadına bir hormon tedavisi, bir çocuk tedavi için bir tedavi yapılacaksa mutlaka memeleri kontrol tabii ki edilmeli zaten.
kontrol edilmeli, evet.
Orada belki bir eksiklik olmuş.
En büyük eksiklik orada <laughs> galiba.
Şimdi meme kanseri yaklaşık 7 yılda tanınabilir bir hale geliyor. Dolayısıyla siz meme kanseri olduğunuzda biz teorik olarak onun 7 yıl öncesinden başlamış olduğunu kabul ederiz.
Hı hı.
O yüzden ondan önceki birkaç senede almış olduğunuz bir ilaç, bir hormon meme kanserine yol açması zaten mümkün değil.
Kesinlikle.
Hatta bir genel cerrah olarak Cihan Hocam'ın bu hormon replasman tedavisi veya hormon tedavisiyle bu şekilde konuşması beni de mutlu etti.
Evet.
Çünkü toplumda bu hormon kullanımının direkt olarak meme kanseri yaptığı veya kanser, herhangi bir kanser yaptığı yönünde bir görüş hakimdir ve insanlar bundan çok yoğun bir şekilde kaçınırlar. Aslında Cihan Hocam'ın da dediği gibi bir miktar hızlandırabilir, belki tetik hızını artırabilir, gelişme Ama evet, temelde oluşturmaz.
Ama oluşturmaz.
Dolayısıyla hayat kalitesini yükseltecek bir durum varsa hormon replasman tedavisi veya hormon tedavisi yapılması gereken şeylerden bir tanesidir.
Nedim Bey,
Evet, yani ben de bu konuda uzman
Gerektiğinde.
ben burada bir şey hemen devreye gireyim.
olarak katılıyorum yani. Onun için.
Tabii ki.
Hanımlarla konuşuldu. Şimdi erkekler için de tam tersi bir durum var. Mesela prostat kanseri tamamen bir erkeklik hormonunun fazla alınmasıyla ilgili. Çünkü prostat kanserinin oluşmasına sebep olan erkeklik hormonu.
Evet, evet.
Androjen dediğimiz erkeklik. Bu herhangi bir nedenle mesela sporcular spor yaparken adelleri geliştirmek için doping anlamda bunları alıyorlar. Hatta bu tip ilaçlar da var içinde androjen hormonu ihtiva eden. Bunlar alındıkça prostat kanserinin gelişme riski artıyor.
Peki ama prostat kanseri çok sık görülüyor. Yani herkes mi erkek <laughs> hormon aldı öyle bir...
Yok, hayır. Genelde 40-45 yaş üzerinde şimdi görülmeye başladı.
Evet.
Daha önce 50 yaşın üzerinde ama şimdi erken tanılar arttıkça 40'tan sonra görülmeye başlıyor.
Daha şey... Hı hı.
Genelde genetik etkenlerinin yanında hormonal etken de ağır.
Hmm.
Üçüncü etken de diyet, çevre faktörü. Mesela Filipinler'de, Uzak Doğu'da, Çin'de yok. %10-15 oranında ama Amerika'da %45-50 oranında. Oradaki gençler Amerika'ya gidip para kazanmak için gittiklerinde kendi diyetlerini, o hani var ya soya yağları, yağlar, balık, işte şeyden zengin gıdalar, haşlama, çay, yeşil çay, bunları içmekten prostat kanseri olma şansları az.
Evet, evet.
Ama Amerika'ya gidip yağlı gıdalara, fast foodlara döndüklerinde aynı oranda Amerikalılar gibi %45-50 oranda prostat kanserine yakalanıyorlar.
Evet. Demek ki şehir hayatı da bizi ciddi şekilde kanseri tetikleyen bir şey.
Evet. Ama biz mesela kanserin tedavisinde hormon kullanıyoruz. Neyi kullanıyoruz? Erkeklik hormonunu ortadan kaldıran dişilik hormonu, östrojen dediğimiz hormonu kullanıyoruz. Onun yaptığı yan etkilerden ölümler olduğu için o hormon terk edildi ama onun muadili olan ve de erkeklik hormonunun salımını azaltan hormonal ilaçlar kullanıyoruz.
Şunu ben en son sormak istiyorum. Çok hızlı bir gelişim var tıpta, bayağı bir farklı yöntemler deneniyor. Şimdi siz bir internet kirliliğinden ve uzmana güvenmekten de söz ettik. Acaba hani 5 yıl sonra hani size güveniyor, işte ne derseniz yapıyor bir hasta, ama 5 yıl sonra yeni yöntemler çıktığı zaman pişman olabilir hasta. Hani böyle bir şey olursa ne olacak? Hani yeni bir şey deneniyor, yeni bir şey yapılıyor ve internete kapalı yaşamasını istiyorsunuz hastanın. Yani yeni yöntemleri bilmesini istemiyorsunuz.
Yok.
Ha, tamamen uzmana bağımlı yaşamasını istiyorsunuz.
Ama
Ama yani uzmanlar da yeni yöntemleri takip etmek zorunda.
Takip
Yani onu etmiyorsanız
biz yeni yöntemlere karşı değiliz. Yeni
Evet.
esprisi yok.
yöntemlere açığız. Aksine biz sadece yanlış bilgiye karşıyız.
Gereksiz
Yanlış.
Yani
bilgiler çok
Evet.
bir de hiçbir zaman bir çalışma protokolünde olmadığı sürece hiçbir hastaya ispatlanmış tedavi seçenekleri dışında bir tedavi zaten uygulanamaz.
fazla.
Ancak yeni bir ilaç bir çalışma protokolünde uygulanabilir. Biz yeni tedavileri öğrenmesinler demiyoruz. Burada yanlış anlaşılma olmasın.
Anlıyorum. Anlıyorum.
Biz sadece yanlış bilgileri almasınlar diyoruz.
Peki. Vaktimiz sona erdi. Feriha'cığım, söyleyeceğim bir şey var mı? Bütün bu hastalık dönemi ve sağlıkla artık şey yaptın, çok zor dönemlerde yaşadın. İnşallah hepsini atlattın. Buradan Avrupa'ya ve Türkiye'ye vermek istediğin bir mesaj var mı?
İnşallah. <laughs> Ya insanlar morallerini bozmasınlar. Çok önemli bir şey hakikaten. Ailenin ve çevrenin, arkadaşlarının desteği çok önemli. Umutlarını yitirmesinler. Hiçbir zaman umutsuzluğa kapılmasınlar. İnsan pozitif olup iyi olacağına inandığı zaman zaten işin yarısını halletmiş oluyor.
Sen bu hastalıkla bir sürü dostunu kazandığın gibi kaybettiğin dostların da oldu.
<laughs> Çok şükür olmadı. <laughs> Olmadı.
Olmadı mı? İlginç. Peki
Çok ilginç. Ben ameliyattan çıktım. Başımda 30-40 kişi bekliyordu. Doktor artık çıkarmak zorunda kaldı. Çok teşekkür ediyorum hepsine hakikaten.
çok güzel bir şey.
Yani bunları görmek açısından önemli tabii. Bir de şımartıyorlar, ne güzel o. Hiçbir dediğim iki edilmiyordu öyle bir sene boyunca.
Çok
<laughs>
yani bu hastalıkta sana yeni bir dünyanın şeyini kazandın.
Evet.
Yeni bir insan oldun. Öyle.
Yani kötü bir şeyi aslında iyiye çevirmek lazım.
Peki.
Güzel tarafından bakmak lazım.
Buyurun.
Biraz ilave etmek gerekirse vereceğimiz mesaj şu olmalı bence.
Tabii ki.
İster erkek ister bayan kendi yaş grupları içinde kendilerinde görülen belirtiler çıktığı anda hekime gitmeleri ya da yaş grupları içinde erken tanı ve teşhis vasıtalarına yönelmeleri önemli. Yani bu herkes için, yani 5 yaşındaki çocukla 20 yaşındaki gençle 40-50 yaşındaki insan için de geçerli.
Evet, bu en büyük şans galiba. Yani evet.
Erken tanı çok önemli. Ben geç kalmıştım mesela. Doktorum çok kızdı bana. Senin gibi aklı başında işte eğitimli bir kadın nasıl böyle bir şey yapar diye.
Aynen. Ben de onu diyeceğim.
Ama insan herhalde kendine konduramıyor böyle bir şeyi. Yani temelinde o var galiba. İşte lenf bezlerine kadar sıçramasaydı, çok daha başında olsa daha kolay halledilebilirdi.
Yüzleşmek istemiyor gerçek.
O yüzden erken tanı hakikaten çok önemli.
Tabii.
Çok spesifik bir mesaj da ben verebilir miyim?
Buyurun tabii ki.
Kadınlarda gözüken kanserlerin bir kısmı tesadüfi olarak ortaya çıkıyor. Dolayısıyla da bir belirti vermeden ortaya çıkıyor. Bu nedenle de mutlaka kadınların hiç olmazsa senede bir gidip hiçbir neden olmasa da kontrol edilmeleri jinekologları tarafından önemli.
Bu çok önemli. Evet, biz her hafta bir sağlık konusuyla böyle ve o sağlık konusunun sosyal olarak açtığı yaraları deşeceğiz. Burada olacağız. Ama şunu da söylemek istiyorum ki kanserin en önemli yanı erken teşhis edilebilir olması. Bazı hastalıklar var ki adını bile duymuyoruz.
Bir bakıyoruz ki öyle bir hastalık olmuş. Hani bir doktora gidiyor, sen şu hastalık olmuşsun denebiliyor. Ama kanserde böyle bir şansımız var. Ve tabii ki dünyanın en çok konuşulan, en çok üstünde düşünülen hastalıklarından biri. O yüzden lütfen erken teşhis etme şansı varken ve programın başında da söylediğim gibi %95'i neredeyse erken teşhisle önlenebiliyor bu hastalığın. O yüzden lütfen vakit varken erken teşhis etme şansından yararlanın diyorum.